Çok mutluyuz. Bu sene Süper Lig'de şampiyon olduk. Türkiye Kupası'nı aldık. Bir tek Final Four'u alamadık. Onu da seneye alacağız. Bunu taraftarlarımıza bugünden sözünü veriyorum. İnşallah seneye olan tüm kupaları alacağız. Takımımızdan çok memnunuz. Takımımıza saygı duyuyoruz. Taraftarımız bugün harikaydı. Taraftarımız sayesinde zaten bu kupaları alıyoruz biz. Buradan tabii ki tek özrü sevgili kızıma gönderiyorum. Kızım bugün mezuniyet günüydü, gidemedim. Fenerbahçe aşkı tabii her şeyin önüne geçiyor. Ama en azından ona kupayı götüreceğim. En azından ona bu şampiyonluğu götüreceğim. İnşallah çok güzel günler gelecek. Seçimlerden sonra o suyu dökmeyin. Seçimlerden sonra kupayla başladık. İnşallah bu yıl kupalarla taraftarımızı çok mutlu edeceğiz. Ben size teşekkür ediyorum. Hocamızı çok seviyoruz. Hocamız çok önemli değer kattı Fenerbahçe'ye. Ama burada hocamız, oyuncularımız, teknik ekibimiz, ofis çalışanlarımız hepsi tam bir takım çalışması içinde başardılar bunu. İnanılmaz bir kimyamız var. Bu kimya inşallah seneye bize Final Four'u da getirecek. Çok mutluyuz. Taraftarımız önünde bu galibiyeti aldık. Bu şampiyonluğu aldık. Hepsi çok önemli. Ama dediğim gibi Fenerbahçe şu an için bu yılı kapattık. Şimdi gelecek sene hedeflerine bakacağız.
Tabii söylediğin gibi bence çok güzel bir sezon geçirdik. Başarılı bir sezon geçirdik. Türkiye Kupası'nı aldık. Ondan sonra Final Four'a kaldık. Üstüne de Türkiye Ligi şampiyonluğu kazandık. Gerçekten bizim için muhteşem bir sezon oldu. Belki tabii Euroleague şampiyonluğu gelebilirdi ama bunlar biraz da zamanla olacak şeyler. Sertaç abi sağ olsun her zaman yanımızda, arkamızda. Onu seviyoruz. Fenerbahçe için çok güzel şeyler oluyor son zamanlar özellikle gerçekten. Tekrardan iyi ki Fenerbahçe'nin dediğim zamanları yaşıyoruz. Özellikle son pazar günü yaşanan güzel bir seçim oldu Fenerbahçe için. Hem Sayın Başkanımız Ali Koç'a hem Aziz Yıldırım'a tekrardan teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Bizim için güzel günler. Üstüne de bu kupayı kazandık. Mutluyuz. İnşallah devam eder böyle.
Your emotions about the championship, coach?
Oh, it's crazy emotions. It's exactly the last two games is exactly what we expected. I think the first two games, I think, threw everybody off guard. Efes is such a talented team. Maybe it threw us off guard a little bit. At the same time, now the season is over. We achieved all the major goals in Turkey, and we should be very proud of our players.
Çok çılgın hisler içerisindeyiz. Son iki maçta bekliyorduk böyle bir reaksiyon olmasını. İlk iki maç biraz tabii yanıltıcı oldu. Belki bizim açımızdan da öyle oldu oynayış şeklimizde. Sezon bitti. Türkiye Ligi'ndeki bütün hedeflerimizi de başarmış olduk.